Oğlum bundan polislerden kaçtık biz ya. Bu müzikle.
Arkadaşlar mezuniyet günü doğalgazımız gitti. Kestiler kaçak var diye. Duşa gireceğim, giremiyorum. Böyle bir yöntem geliştirdim. Burada sus diyorum. Burada leğenlerim var. Mükemmel. Evet. Şimdi duşa gireceğim. Bunlarla. Umarım kendimi yakmadan duştan çıkabilirim. Evet arkadaşlar, zorlu duş serüvenim bitti. Böyleyim şu an. Neyse. Hadi bye. Şimdi makyaj artı <clears throat> elbise giymece var. Heh. <clears throat> Bir saat var ama hadi bakalım. Tırnak taksam mı bilmiyorum. Tırnaklar şöyle. <clears throat> Zamanım olursa takarım belki ama şimdi önceliğim bu değil. Saçımı bir gülü sardım. Dalgalı yapmam gerekiyor ama. Şöyle şey yapayım. <clears throat> Çok kötü şu an saçım, Allah kahretsin. Saça bak. Ne yapacağım ben bu saçı? <clears throat> Tarağım yok. Banyoda devam ediyorum şimdi. <clears throat> Saçım çok kötü, Allah kahretsin ya. Düzelemez bu. Tokaya ihtiyacım var. Ay. <clears throat> Şimdi ilk önce saçımın altını, daha sonra üstünü yapacağım. Ben hep genelde düzleştirici kullanıyordum ama neyse, bu sefer böyle olsun. Ay. Evet, saçlarımı dalgalı yaptım. Bitti şimdilik. Bir makyajımı yapayım, ondan sonra hazırım. Evet, şimdi sıra makyajda. Ay şöyle yapayım şunu. Çok elim ayağıma dolaşıyor. Öf. Şimdi. Şimdi. <coughs> Um, şu. Şunlar kalsın. Hangi renk yapacağım ya? Koyu kahve bir makyaj yapacaktım. Şunu alta süreyim. Öne. Ben makyajımı tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, hazırlandım. Böyle oldu. Evet, bu şekilde ee, sizin mailleri bekliyorum. Böyleyim. Ay, ben çok beğendim kendimi. <laughs> Ay. Ay, çok güzel olmadım mı Eda?
Sen gösterme beni. Kendimi tır şoförü gibi hissediyorum.
Tamam. Güzel oldum. Öyle. Hadi görüşürüz. Çıkıyorum. Beni almaya geliyorlarmış.
Bence bu Biraz mı lan o?
Allah'ım.
Evet, gidiyoruz.
Bir dakika. Ha, kızmış lan.
Adam kadın o ya.
Oğlan deli o. Kız. Ben yandaki yandaki. Oğlum bundan polislerden kaçtık biz ya. Bu müzik ne?
Şu an videoyu editlememe gerek yok bu şarkıyla.
Ya değiştir şunu be. Ne böyle bu?
Ya Rabbim. Ne açtı? Full Karadeniz var. Halay halay olsaydı.
Yaz yolda. Galiba sağ. Bilmiyorum.
Şimdi mezuniyet bitti.
Baban aradıysa ben.
Ay kameram kirlenmiş Sümeyye.
Evet arkadaşlar.
Öyle.
Üzgünüm.
Üç aydır bugünü bekliyordum.
Arabaya bak be. Şu arabaya biz de sığarız yani o derece.
Hakan'dan çubuk alacağım.
Hakan aç çayı çubuk yiyip duruyor. Evet bitti. Öyle.
Hacer Pelin Adıgüzel.